Arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün ne tanıtacaksın Kıvanç?
Hamur.
Hamur. Hamurların renklerini söyler misin bana?
Sarı.
Hani sarı?
Mor.
Evet.
Sarı. Mavi.
Evet.
Mor. Beyaz.
Orange. Turuncu.
Orange.
Bu hangi renk Kıvanç?
Ne? Turuncu.
Hayır.
Aa.
Hangi renkti?
Beyaz.
Beyaz nerede Kıvanç? Bana beyaz hamurunu bir gösterir misin?
Bu da.
Evet, orada. Yeşil hamurun nerede, yeşil hamurun?
Bu da.
Evet. Pembe hamur nerede? Pembe.
Bu da.
Kırmızı?
Bu da.
Red. Evet. Orange, orange hamur.
Bu da.
Evet. Sana bu hamurları kim aldı Kıvanç?
Kargo.
Kargo. Kargo mu getirdi?
Evet.
Tamam. Şimdi ne söylemek istersin? Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Neyi unutmasınlar? Abone olmayı unutmayın.
Abone unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.